Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eee, <clears throat> oyun sıralayacağız. Mobil oyun, eee ondan sonra P C oyunlarını falan sıralayacağız. <clears throat> Bilgisayar oyunlarını yani. <clears throat> Şimdi geçelim. Eee, arkadaşlar telefondan bu videoyu çekiyorum. Bilgisayara yansıtacağım. Bilgisayardan çıkınca kasıyor. Ve arkadaşlar milli maçımızda kaybettik. Sağlık olsun Polonya Türkiye maçında. Olsun diyorum yani, e, bir dahakine inşallah kazanırız. Neyse, UEFA önemli. Bize UEFA önemli şu an. Neyse. E, şimdi hemen uzatmadan geçeceğim. Evet arkadaşlar, kamerayı ayarlıyorum. Burada korku oyunu, Roblox, her şey var arkadaşlar. Eğlenceli oyunlar da var. <clears throat> Başlayalım. Arkadaşlar bu oyunu bilenler varsa yorumlara yazsın. Bilmiyorum bu oyunu. Shadow Fight. Bence A ya, güzel, hak ediyor. Shadow Fight seviyorum. Hi, yani bu oyunları denemedim ama oyunlarını, videolarını izledim. Çok kez hem de. O yüzden B ya, B Five Nights'ları B'ye koyarım ben. Çünkü biraz ürkütücüler. O yüzden B'ye koyuyorum şunları hemen. Ee, bunları B'ye koyacağım arkadaşlar. <laughs> Yani biraz korku dolu oyunlar. Bu ne lan? Arkadaşlar bu ne? İki tane şey Freddy var. Neyse. Ee, şimdi şurada bir tane daha varmış. Ruin korkutucu kesin. Bir de şu var. Bunları hep C'ye atacağım. Hatta bunları direkt buraya atayım. Arkadaşlar çünkü ben Freddy oyunlarını pek sevmiyorum. Hiç sevmiyorum hatta. Freddy'yi severim ama Freddy oyunlarını sevmiyorum. Grand e, G T A beş. Neyse, hak eder bence, güzel oyun. Brawlhalla güzel oyun. Steam'de var, ücretsiz. Iron üç bilmiyorum. C'ye koyarım ama. Ee, bunun serisi sanırım. Bu ne lan? Pek okuyamıyorum arkadaşlar. Bir tane oyun vardı ya onun. Oyunun adı neydi acaba, o mu? Yok ya, değildir. C'ye koyalım şunları arkadaşlar. Ee, Roblox güzel. B hak eder. Counter Strike A. Güzel oyun. Counter Strike iki A.
Ee, ülke oyunu güzeldir. Age of History'den devam edelim. Bence güzel. B. A A. Shadow Fight güzel, hak ediyor. Ee, Roblox B ya. Ee, şunun serilerini şey C'ye koyacağım. Hmm, eskiden internet gecinde çok oynardım. A. Bunu bilmiyorum. C. Arkadaşlar bilenler varsa yazsın. Pek bilmiyorum. C S. Normal C S şu an. Steam'de ücretsiz sanırım, C S iki miydi neydi? A. Bence C S hak eder. Ee, bu oyunu abimden çok görmüştüm. Hayatta kalma gibi bir şey oyunu. Güzel oyun. Bir kere oynadım. Ee, bu C'ye koyarım. Hello Neighbor. Bunu bir tane hatta arkadaşımdan görmüştüm. Abimden değildi de. Hello Neighbor. Es ya, güzel oyun. Ee, Freddy bir tane daha Freddy. Bu oyun e, Adal'dan görmüştüm. Adal diye birisi çekmişti sanırım. Güzel oyundu. Şirin oyun. Yani korkunç bir şey yok. <laughs> O yüzden ilk kez S'i hak ediyor. Ee, bu hak etmiyor sanırım, korkunç. Ee, G T A üç. Tüm G T A'lar buraya gelebilir. Çünkü G T A'yı çok seviyorum. G T A San Andreas bende vardır. Eskiden şunu da PlayStation beşte oynardım. Ee, dinozor oyunu güzel. Valorant. Valorant S ya, güzel oyun. Ee, Minecraft S. Rise of Kingdoms. Ee, tabii ki de B ya. Rise of Kingdoms'ı pek sevmiyorum. Bu da B'ye gitsin. Aynı oyunlar var. Bunları bilmiyorum. D'ye falan koyacağım. Age of History var. Age of History. A'yı hak eder. A. Ee, bu ne? Five. Biliyorum gibi ya bu oyunu. Biliyorum ama hiç oynamadım. Sadece reklamını falan gördüm gibi hatırlıyorum. Ee, Şey. Hani olur ya arkadaşlar, katil kim oyunları gibi. Bunun gibi bir şey sanırım. Ee, Shadow Fight iki. S A Keder. Ee, Iron of iki. C. Ee, sanırım bu da Age of History'den biri. O yüzden A'ya koyuyorum. Assassin's Creed Unity. Duydum bu oyunu ya. Duydum. Şunları B'ye koyalım. Bunları duymuştum. Ee, bunu hiç duymadım. Ne bu lan? Oyun, oyun ne? Ee, Grand S ya. Sanırım G T A beş şeylerinden biri. Pek bilmiyorum ama G T A beşe benziyor. Çünkü burada da Grand Theft Auto yazıyor, burada da. Crusader Kings pek sevmem. Yani oynamadım ama sevmiyorum gibi. <laughs> Ee, Jade bu ne bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum arkadaşlar, bunların yarısını <laughs> bilmiyorum yani. Bu kadar da arkadaşlar, sıralamamızı görüyorsunuz. Bu tarz videoların mesela Brawl Stars'ta halinin falan gelmesini istiyorsanız like atın. Eğer bu videoya on like falan gelirse ee, devamını çekerim bu videonun. Sıralama da böyle oldu. S listesinde bunlar var. A listesinde bunlar var. B listesinde bunlar var. C listesinde bunlar var. D listesinde de bunlar var. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ee, bir dahaki videomuzda görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.